Evet, G R E IELTS kurslarını yurt dışı Avrupa'da almak istiyorum. Nasıl yani? Bence G R E ve IELTS kurslarının yurt dışına gitmenin hiç anlamı yok. Çok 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 yüksek şekilde e, para harcarsınız. Zaten şu anda G R E IELTS kurslarını online'da alabilirsiniz. Ve kesinlikle bugüne kadar hiçbir ha diyecek bir fark yaratmadı. Bırakın onu, Amerika'daki insanlara bile biz veriyoruz dersi. O yüzden ben e, bu anlamda e, size tavsiyem e, doğru bir e, kurumla çalışıyor olmanız. O yüzden de e, yani Amerika'daki kurslardan da çok farklı yararlanacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Çok çok tecrübem oldu. Çok, çünkü bin yedi yüzün üstünde master doktor öğrencim var sadece Amerika'da. O yüzden çok tecrübem oldu. İşte online alanlar yok, onu yapanlar yok, bunu yapanlar var. Dürüstçe söylemek gerekirse doğru o kadar çok yüksek yani dört yüz dolar, beş yüz dolar saatleri. Hani mukayese edilecek gibi değil Türkiye ile bakıldığında.